Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizle en son koligatif özellikleri işledik. Karışımların ayırma ve saflaştırma tekniklerinde kaldık. Şimdi öncelikle karışım nasıl oluşuyordu? Maddelerin fiziksel yöntemlerle yani karışarak bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Kimyasal tepkimelerde olduğu gibi maddeler kendi fiziksel veya kimyasal özelliklerini kaybetmiyordu. Dolayısıyla bir karışımı tekrardan bileşenlerini ayırmak için fiziksel yöntemleri kullanabilirim. Yani karışımı oluşturan maddelerin fiziksel özelliklerindeki farklılıkları kullanabilirim. Ne olabilir bunlar? İşte mıknatıstan etkilenip etkilenmeme olabilir, yoğunluk farkı olabilir, çözünüp çözünmeme farklılığı olabilir, tanecik boyutu farkı olabilir, hal değiştirme sıcaklıkları farklılığı gene olabilir. O zaman bir diyelim mıknatıs ile ayırma. Şimdi birçok madde mıknatıstan etkilenmezken demir, nikel ve kobalt metalleri mıknatıs tarafından çekiliyor arkadaşlar. Demir, nikel veya kobalt içeren heterojen karışımları ben ayırırken mıknatıstan faydalanabilirim. Fakat demir, nikel veya kobalt içeren bir alaşım varsa elimde, bu alaşımı mıknatıs komple çekeceği için alaşımları mıknatısla ayıramam. Bunun dışında önemli bir not daha. Bu üç metalden bir tanesini içeren bileşikler gene mıknatıstan etkilenmeyecek arkadaşlar. Çünkü biz bileşikleri nasıl tanımlamıştık? Kimyasal tepkimeler sonucu oluşuyordu ve bileşiği oluşturan elementler, maddeler kendi kimyasal fiziksel özelliklerini kaybediyordu. Dolayısıyla bu metallerin oluşturduğu bileşikler mıknatıstan etkilenmeyecek. Şöyle bir örnek çözelim. Elimde 3 tane karışım var. Hangilerini mıknatısla ayırabilirim bakalım. Birinci karışımım demir tozu kükürt tozu karışımı. Demir mıknatıs tarafından çekilirken kükürt çekilmeyeceği için bu karışımı mıknatısla ayırabiliyorum. 2'ye baktım. Demir talaşı kobalt talaşı karışımı. Her ikisi de mıknatıs tarafından çekileceği için ayıramadım. Üçüncü karışımım nikel krom alaşımı. Alaşım dediği için gene mıknatıs kullanarak ayırmam mümkün değil arkadaşlar. Geldik ikinci bir farklılık, tanecik boyutu farkı ile ayırma. Şimdi tanecik boyutu farkını kullanarak ayırmak istiyorsam bir karışımı, bu karışım heterojen olmalı. Yani çözünme olmamalı arkadaşlar. Bu başlık altında 4 tane yöntem inceleyeceğiz. Eleme, ayıklama, süzme ve diyaliz.
Eleme yönteminde heterojen karışımın katı katı karışım olması gerekiyor. Hepimizin bildiği bir örnek verecek olursak, hamur yapmak istiyorum. İçine koyacağım unun içerisinde taş gibi yabancı maddelerin olmasını istemiyorum tabii ki. Bu yüzden de ne yapıyorum? Unumu bir elek yardımıyla eliyorum. Unun içerisindeki tanecik boyutu undan daha büyük olan taş gibi yabancı maddeler eleğin üstünde kalırken unumuz elekten geçerek ayırma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, ayıklamada gene katı katı heterojen karışımlar söz konusu. Hepimizin bildiği bir yöntem. Gerekli olanlar bir adet el, bir çift göz. Ne yapalım? Mesela mercimeği serdik tepsiye, ayıklayacağız. İçerisinde ne kadar taş, yaprak, çürük, istemediğim tanecik varsa elimle almak suretiyle ayıklama işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Geldik süzme yöntemine. Süzmeden bahsedebilmem için karışımı oluşturan maddelerden birinin akışkan olması, yani sıvı ya da gaz olması gerekiyor arkadaşlar. Diğerinin de katı olması gerekiyor. Yani karışımım katı sıvı karışım olabilir, katı gaz karışım olabilir. Katı sıvılara örnek verelim. İşte hocam makarna süzme dediğinizi duyar gibiyim. Ya da işte çayı süzme, posasından ayırma diyebiliriz. Katı gaza, fabrika bacalarının filtreleri, işte elektrikli süpürge, hava filtresi, arabanın hava filtresi ya da maskelere örnek verebilirim. Katılar ne yapıyor? Süzgeçte veya filtre üzerinde kalıyor. İçindeki karışımdaki sıvı veya gaz süzgeçten geçip gidiyor arkadaşlar. Diyalizde ise mantık süzmeye benziyor arkadaşlar. Fakat söz konusu olan karışımımız koloid olduğu için kan gibi süzmede kullanılan filtre veya süzgecin gözenekleri fazla büyük oluyor. O yüzden diyalizde yarı geçirgen zar kullanılıyor. Diyaliz deyince aklımıza direkt böbrek hastaları geliyor. Böbreğin işlevi kanı temizlemek. Böbreği yeterince işlevini gerçekleştiremeyen hastalar diyaliz makinesine bağlanıyor. Bu makinede şu mantıkta çalışıyor. Kullanılan zar yarı geçirgen zar. Kan sıvısı makineye verildiği zaman sıvının içerisindeki atıklar küçük moleküllü olduğu için zardan geçerek ayrılıyor. Kan plazmasında bulunması gereken proteinler büyük moleküllü olduğu için zardan geçemiyor, içeride kalıyor. Bu şekilde kanın temizlenme işlemi gerçekleşmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, 3 dedik, yoğunluk farkıyla ayırma. Bu yöntemi katı katı heterojen karışımlarda ya da sıvı sıvı heterojen karışımlarda kullanabilirim. Bu başlık altında 4 yöntemden sorumluyuz. Ayırma hunisi, aktarma, yüzdürme ve çöktürme. Şimdi ayırma hunisinde sıvı sıvı heterojen karışımları ayırabilirim. İşte örneğin su, benzin, su mazot, su zeytinyağı. Şöyle bir ayırma hunim var. Yukarıdan zeytinyağı su karışımını akıttım. Yoğunluğu büyük olan su altta kaldı. Yoğunluğu küçük olan zeytinyağı yukarıda kaldı. Şu musluğu açtım. Damla damla suyu başka bir kaba aktardım. Su bittiğinde musluğu kapattım. Zeytinyağı burada, su bu kapta. Dolayısıyla ayırma işlemim gerçekleşti. Aktarma yöntemi ise arkadaşlar katı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılıyor. Bir diğer adı dekantasyon karşınıza gelir. Oldukça basit bir yöntem. Olayımız şu: bir kabın içerisinde sıvının dibine çökmüş bir katı var. İşte çakıl, kum, çökelek, çamur olabilir bu. Mesela kumsu örneğini verelim. Kumsu karışımını ayırmak için dekantasyon yani aktarmayı kullanabilirim. Ne yapacağım? Kabı eğmek suretiyle dikkatli bir şekilde şu suyu bu kaba boşalttığım zaman kum burada kaldı, su burada, ayırma işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Yüzdürme yöntemi, bir diğer adıyla flotasyon, katı katı heterojen karışımları ayırmada kullanılıyor arkadaşlar. Hocam yüzdürme bunun neresinde? Katı katı bu. Yüzdürme dediğimiz şey mesela kağıttan gemi yaptım, suda yüzdürdüm, böyle bir şey. Çok haklısınız. Zaten olayımız şu. Örnek üzerinden gidelim. Elimizde kum talaş karışımı var. Bu kum ve talaşı nasıl ayırabilirim? Arkadaşlar kum ve talaşın olduğu kaba su ekliyorum. Yoğunluğu sudan büyük olan kum dibe çöküyor. Yoğunluğu sudan küçük olan talaş yüzüyor, yüzeyde kalıyor. Daha sonra kabı eğerek bu talaşlı suyu başka bir kaba aktarıyorum. Talaşı yüzdürmüş oluyorum. Daha sonrasında tabii ki talaş su karışımını süzerek ayırabilirim. Buradaki yüzdürme olayı tamamen kaba su eklenip kumun çöktürülmesi, talaşın ise yüzdürülmesi.
Geldik çöktürme ile ayırma yöntemine. Arkadaşlar iki farklı iyonik çözeltiyi karıştırdığımda tek bir kapta bir çözeltinin anyonları diğer çözeltinin katyonuyla suda çözünmeyen bir bileşik oluşturabilir. Bu oluşan bileşik de ne yapacak? Suda çözünmeyen bir katı olduğu için dibe çökecek. Biz buna çökelek diyoruz. Çöktürme işlemi bu şekilde gerçekleşebilir. Bunun dışında illa bir çökelek bir bileşik oluşmak zorunda değil. Mesela kan gibi sıvılarda asılı duran koloidal tanecikler bekletildiği zaman dibe çökecektir. Bu da gene bir çöktürme işlemi. Tabii bu çöktürmeyi karşınıza çıkabilir. Santrifüjleme makinesinde yaparız genellikle çünkü beklemek istemeyiz. Santrifüjleme makinesi hastanelerde de laboratuvarlarda da bulunan yuvarlak bir cihaz arkadaşlar. Mesela kan üzerinden gidelim gene. Kan tahlili yapmak için bu tüpleri ne yaptık? Alınan kanları yerleştirdik. Çok hızlı bir şekilde dönen bir makine arkadaşlar. Bir dakika gibi bir sürede çöktürme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi biz çöktürmeye başka ne tarz örnekler verebiliriz? Bahsetmek istiyorum çünkü sorularda karşınıza şunlar çıkabiliyor. Pamukkale travertenlerin mağaralardaki sarkıt dikit oluşumları, çaydanlıktaki o kireç, dipteki tortular, bunların hepsi ne ile alakalı? Çöktürme yöntemiyle alakalı. 4 diyoruz, çözünürlük farkıyla ayırma. Arkadaşlar çözünürlük farkından şu şekilde yararlanabilirim. Mesela elimde şöyle katı katı heterojen bir karışım var. Yemek tuzu, kum. Bu katılardan birini çözen, birini çözmeyen bir sıvı ekleyebilirim bunları ayırmak için. Mesela buna su eklediğim zaman yemek tuzu çözünecek, kum çözünmeyecek, kum dipte kalacak. Yemek tuzu da çözelti halinde sıvının içerisinde. Şimdi ben bunları artık rahat bir şekilde ayırabilirim. Ne yaparım? Karışımı süzerim. Kum süzekte kalır. Tuzlu su ayrı bir kapta toplanır. Tuzlu suyu da ne yaparım? Buharlaştırarak tuz kristallerini elde ederim. Şimdi ikincisi de ikisi de o sıvıda çözünen katı katı karışımı olabilir. Fakat çözünürlükleri farklıdır. Ne demek istiyorum? Birinin bir katının çözünürlüğü sıcaklıkla artarken diğer katının çözünürlüğü sıcaklıkla azalır. Onu ayrımsal kristallendirmede işleyeceğiz zaten. O yüzden ekstradan buraya yazmıyorum. Şimdi bu başlık altında diyeceğiz ki kristallendirme, ayrımsal kristallendirme ve özütleme.
Kristallendirme ile başlıyoruz. Şimdi kristallendirmede ayıracağım karışım katı sıvı homojen karışım, yani bir çözelti olacak. Kim gibi? Tuzlu su gibi. Peki arkadaşlar, kristal neydi? Düzenli katılara kristal diyorduk değil mi? O zaman katıyı demek ki ben kristal şeklinde ayırmak istiyorum sıvısından. Peki ne yapabilirim bunu gerçekleştirebilmek için? Ya sıvısını buharlaştıracağım ya da bu katının o sıvıdaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimini kullanacağım. Şimdi tuzlar genel olarak ne yapıyor? Sıcaklık arttıkça çözünürlükleri artıyor. O zaman ben bu tuzlu su çözeltisinin sıcaklığını düşürürsem tuzun çözünürlüğü azalacağı için ne yapacak? Bir kısmı dibe çökecek. Peki ayrımsal kristallendirmenin kristallendirmeden farkı nedir? Kristallendirmede çözeltinin içinde tek bir katı çözünmüş. Ama eğer bir çözeltide birden fazla katı çözünmüş ise ben bunu ancak ayrımsal kristallendirme ile ayırabilirim. Şimdi buradaki mantık ne? Birden fazla katıyı bir sıvıda çözüyorum. Fakat bu katıların çözünürlüğü sıcaklıkla farklı şekilde değişmeli arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Mesela potasyum nitrat tuzuyla sezyum sülfat tuzunu ele alıyorum. Potasyum nitrat tuzunun çözünürlüğü sıcaklıkla artarken sezyum sülfatın çözünürlüğü sıcaklıkla azalıyor. O zaman bu ikisinden oluşan bir çözeltiyi ben ne yapabilirim? Soğutabilirim. Soğutursam da kimin çözünürlüğü azalıyordu? Potasyum nitratın. O zaman potasyum nitrat dibe çökerken sezyum sülfat hala nerede? Çözeltide. Şimdi bundan sonra da artık ne yapabilirim? Potasyum nitratı bir süzgeç yardımıyla süzekte toplarım. Sezyum sülfatı da buharlaştırarak veya kristallendirerek gene sıvısından ayırırım. Bu şekilde ayırma işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Şimdi son olarak özütleme, çekme ya da ekstraksiyon dediğimiz yöntemden bahsedelim. Arkadaşlar, özütleme veya ekstraksiyon dediğimiz yöntem aslında çay demleme. Burada olayımız dışarıdan eklediğimiz bir çözücü yardımıyla maddenin özütünü çekme aslında. Mesela çay demlerken ne yapıyorum? Dışarıdan eklediğim çözücüm sıcak su. Sıcak suyu çaya koyduğum zaman çayın rengini, kokusunu yani özünü çekmiş oluyorum. Ya da işte şeker pancarından şeker eldesi.
Şeker pancarını gene sıcak su yardımıyla ne yapıyorum? Şeker pancarının şekerini suya çekiyorum. Daha sonra kristallendirerek, buharlaştırarak şeker elde ediyorum. Ya da işte tuzlu bir peynir var. Tuzundan arındırmak istiyorum peyniri. Gene ne yapıyorum? Sıcak su ekleyerek tuzu suya çekiyorum. Bu şekilde peyniri tüketebiliyoruz. Ya da gene parfüm yapımı buna bir örnektir. Gelelim son başlığımıza, hal değiştirme sıcaklığı farkıyla ayırma. Şimdi bu başlıkta aklıma ilk gelen şey ayrımsal damıtma. Ama ondan önce gelin şu yöntemleri bir inceleyelim. Şimdi erime sıcaklığı farkıyla ayırma. Kim eriyor arkadaşlar? Katılar. Yani benim elimde katı katı homojen bir karışım varsa ve bu katıların erime noktaları birbirine yakın değilse bu yöntemi kullanabilirim. Nasıl? Sıcaklığı arttırırım. Erime noktası düşük olan katı önce erir. Bu katı sıvı heterojen karışımı da süzme veya aktarmayla birbirinden ayırabiliriz. Geldik basit damıtmaya. Arkadaşlar aslında basit damıtma buharlaştırma gibi bir şey. Şimdi buharlaştırmadan farkı, eğer ben katı sıvı homojen bir çözeltiyi ağzı açık bir kapta buharlaştırırsam sıvı ne olacak? Buharlaşıp uzaklaşacak. Dolayısıyla ben sadece katıyı elde edebileceğim. Ama ben her iki bileşeni de ayrı ayrı elde etmek istiyorum. O yüzden damıtma yapacağım. Şimdi damıtma düzeneğini ben şöyle bir çizdim size. Şurada bir ısıtıcımız var. Şurada bir çözelti, katı sıvı homojen karışım. Normalde ben bunu ısıttığım zaman buharlaşıp gidecekti sıvısı. Ama şuradan bir bağladığım bir boru yardımıyla bu sıvıyı ne yaptım? Tuttum. Sıvının buharı ne yapacak arkadaşlar? Şu kolonda soğutacağım için sıvıya dönüşecek. Ayrı bir kapta ben bu sıvıyı toplayacağım. Bu ayrı bir kapta topladığım sıvıya da destilat diyeceğim. Destilat dememin sebebi damıtmanın diğer adı destilasyon. Destilasyon ürünü olduğu için de destilat diye adlandırıyoruz bunu. Peki ayrımsal damıtmanın basit damıtmadan farkı ne? Basit damıtmada katı sıvı homojen karışım söz konusu. Bir tane sıvıyı ayırıyorum. Ayrımsal damıtmada iki tane sıvıyı ayırıyorum. Sıvı sıvı homojen karışımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Kim gibi? Alkol su karışımı gibi. Peki alkol su karışımını ayırırken gene düzeneğimiz aynen bu şekilde. Tek farkı arkadaşlar, ikisi de sıvı olduğu için karışanların Biliyorsunuz ki sıvılar her sıcaklıkta buharlaşıyor. Dolayısıyla kaynama noktası düşük olan buharlaşırken çoğunlukta bir miktarda kaynama noktası yüksek olan sıvımız buharlaşacak. Peki ben verimi yüksek bir destilat oluşturmak istiyorsam, yani bu işlemi yüksek verimde gerçekleştirmek istiyorsam tek fark arkadaşlar, şuraya bir fraksiyon kolonu ekliyorum. Fraksiyon kolonunun içerisinde küçük cam parçaları var. Bu cam parçaları kaynama noktası büyük olan sıvı buharını tutuyor ve tekrardan bu camlar üzerinden kaba damlamasını sağlıyor. Tek fark bu. Basit damıtmada tek bir sıvıyı ayırıyorum. Ayrımsal damıtmada iki sıvıyı ayırıyorum.